Selamlar arkadaşlar, ben Teyo. Bugün sizlerle birlikte Plug and Play diye bir oyun oynuyoruz. Şu an büyük ihtimal e, oyunun sesi benim sesimi bastırıyor. Oyunda ayarlar diye bir şey de göremedim. Oyuna zaten ilk başladığımda böyle bir ekran karşıladı bizi. Oyun da bayağı eski bir oyun zaten, yirmi megabayta yakın bir şey. iki bin on beşte çıkış, çıkan bir oyun yaklaşık olarak. Böyle bir fiş çıktı. Büyük ihtimal bunu buraya takacağız. Takalım. Biraz bağıracağım arkadaşlar. Ne oluyor la? Çarpalım. Aha. Adamın tırnağı kayboldu. Bu niye böyle mal mal kaçıyor? Ne oluyor? Salak ya. Mal mal. Sanki it kovalıyor kendisini. Aha. Oğlum. Aha, mal Kürdistan'a çarptı. Kalk lan. Oğlum kalk lan. Oğlum kalk lan kardeş.
Hayırdır kardeş? Onlar da bizim gibi etten kemikten değil mi?
Aha. Oğlum adam ol lan. Tey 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 tey. Oğlum. Aha. Ya mal ya. Kaçtırıp kaçtırıp duruyor sanki it kovalıyor. Deli dana gibi kaçıyor aynı. Mal ya. Aha. Bir şey deneyeceğim. Aha bak gene gitti ya. Bak tam bir şey deneyeceğim zaman. Aha. Aha gene Kürdistan'a çarptı. Ha bir tane adam daha çıktı. Bu da deli dana gibi kaçıyor. Mal ya. Aha bizim burada. Aha oğlum nereye gidiyorsun? Aha ananı. Oğlum. Ne oluyor oğlum? Bu se- şimdi de beyaz oldu. Aha. Sıraya dizilmişler. Vur sen buna. Sen de buna vur. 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 Aha. Bu ne oğlum? Gel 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 bili bili gel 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 gel. Hop brışt. Aha. Buna tekrar dokunabiliyor mu? Ha, dokunabiliyormuş. Tamam sen de buna dokun. Dokun lan, sen de buna dokun. Sen de buna dokun. Aha. Vay şerefsiz. Sen de buna vur. Vur. Aha ananı. Aha. Oha ne ara buraya geldik. Aha. Tövbe tövbe, hepsi birbirinden bir yerine girdi.
Aha, en sondaki adam şanslı ya. Şöyle şanslı olsun. Ne güzel olur. Aha. Aha ananı. Şık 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 şık. Aha. Bu da mal ya. Cık, salak gibi kaçtım. Ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsun lan? Sen de sana da. Aha. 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 Yani. Oğlum bak beni deli etme. Heh. Aha. Oğlum ne yapıyorsun? Tövbe tövbe domalıyor. Pislik herif ya. Ananı para sıçıyor adam ya. Iıı, hocam adamın bokunu tutuyorum. Fişin bokunu tutuyorum. Bak şimdi ne yapacağım. Fişin bokunu fırlattım. <laughs> Oğlum hakikaten para sıçıyor adam. Sen de sen de. Aha. Yeni bir şey geldi. Ee yani. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Sen de mi çıkaracağız? Aha, yeni bir fiş daha geldi. Sen de tak, sen de tak. Aha.
Hi.
Hi. Hello.
Hello.
Hi.
Hi yine.
Do you know me?
I know you.
Kusura bakmayın arkadaşlar, benim İngilizcem olmadığı için bunları size çeviremiyorum.
I don't know you.
I know.
Do you speak English? Yes. Ha, e, ben no speak English.
Şu an sallıyorum.
You do?
I do.
You do.
You do, you do, do you.
Do you?
No. Aha.
No.
Yes.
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 No.
Ya mal ya. Aha. Do you love me?
Do you love me?
I don't know.
I don't know. I love you.
I love you.
I don't think I love you.
Oğlum sanki yapay zekaya konuşturmuşlar oğlum. Bu ne biçim ses?
Are you sure?
I think you don't love me.
Hug me.
Hug me.
I'm not sure.
I'm not sure. I do you, you.
I do love you.
I don't.
It hurts.
It is hard. Ne oluyor la?
I'm leaving.
Aha ben gidiyorum diye bir şey dedi herhalde. Öyle bir şey dedi. Ananı. Aga be. Aga be. Aha.
Aha. Oğlum atma lan bunu. Oğlum bak sokarım. Bunu buradan mı takacağım? Oğlum ne oluyor ya? Aha. Tak bunu buraya. Hop. Bunlar geri dirildi anasını satayım. Oğlum bu ne biçim yürüyüş ya? Aha. Aha sarıldılar ya. Helal lan size. Aha ananı. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Hayır. Ananı avradını. <laughs> Evet. Çok iyi bir görüntü gerçekten. Bayağı iyi ya. Ana burada yeni adam var. Hop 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 hop. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Gel şuraya. Aha oğlum bu da girdi. İnşallah bundan sonra kimse girmeyecek. Aha ananı. Aha yeni fiş. Gel bismillah. Hop. Var. Bu sefer de buna mı takacağız? Lan ne yapıyorsunuz lan? Allah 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 Allah. Tak bakayım. Aha gir bakayım. Sen de gir. Hop. Hop. Pat. Aha. Ne oluyor oğlum? Sizin yerinizi değiştirek. Ananı. Sen de ananı. Gel la buraya. Hop. Hop. Aha gene aynı şey ya. Bu şarkıdan inşallah telif melif yemeyiz. Ne oluyor la? Oğlum bak bu sefer ellerim elleri de var ha. Ne yapıyorsun dayı? Tövbe tövbe. Aha. Fışık fışık fışık. Çulluk çulluk çulluk. Aha ananı. Adamın kolu kop, parmağı koptu. Kolu koptu diyorum. Aha ne oluyor oğlum? Ne oluyor la? Kapıyı açtı girdi. Oğlum bunu buraya mı sokacağız? El buraya girer mi? Tövbe estağfirullah. A- ananı. Evet arkadaşlar, oyunumuz buraya kadarmış. Değişik bir oyun yani, ne bileyim. Çok saçma bir oyunmuş. Yani neyse arkadaşlar, oyunumu beğendiyseniz, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki oyun videolarında görüşmek dilekleriyle bay bay.